Çocuklar! Kozada tırtıl bekledi, bekledi, bekledi. Tam on beş gün geçti. Ve artık tırtıl değişti. Ta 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 tam. Tırtıl artık rengarenk kanatları olan bir kelebek oldu. Ve uçmaya başlayacak, biliyor musunuz? Ve çok güzel bir kelebek şarkısı var. Size onu öğreteceğim. Hazırsanız önce sözleri çalışalım, tamam mı? Bir küçücük kelebek, ince kanatlı melek, çiçek çiçek geziyor, bilmem ki ne arıyor. Nasılmış? Küçük kelebek, değil mi? Bir küçücük kelebek, ince kanatlı melek. Dönüyoruz. Çiçek çiçek geziyor, bilmem ki ne arıyor. Şimdi bak şimdi güle kondu. Şimdi de papatya diye bir kısım var. Burada zıplıyoruz. Şöyle. Bak şimdi güle kondu. Şimdi de papatyaya ve dönüyoruz. Rengarenk kanatları uçuşuyor baharda. Müzikli kısımda ellerimiz belde. Sallan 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 barabam bam bam baram bam. Sonra arada ne yapabiliriz biliyor musunuz? Hmm, bir el yukarıda, öbür el yanında. Şimdi eller yukarıda, şimdi de aşağıda. Bir daha yapalım mı? Bir el yukarıda, öbür el yanında. Şimdi eller yukarıda, şimdi de aşağıda. Sallan sallan sallan, bam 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 baram bam. Bam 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 baram bam, bara bam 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 baram bam. İkinci kıtasında şarkının diyor ki: pembe, beyaz, kırmızı renklerinden bazısı. Ben de bir çiçek taksam saçlarıma konar mı? Bak işte güle kondu, şimdi de papatyaya, rengarenk kanatları uçuşuyor baharda. Dan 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 daran dan, dan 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 daran dan, dan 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 daran dan, daradan dan dan daran dan. Şimdi hazırsanız müzikle birlikte başlıyoruz çocuklar. Sallanıyoruz çocuklar.
Sallan. Sallan. Ne demiştim? Bir el yukarıda, öbür el yanında. Şimdi eller yukarıda, şimdi de aşağıda.
Bir küçücük kelebek,
Kelebek, ince kanatlı melek dön.
Çiçek çiçek geziyor,
Bilmem ki ne arıyor.
Bak işte güle kondu, şimdi de papatyaya.
Zıpla.
Rengarenk uçuşuyor
Kanatları baharda. Sallan. Sallan, sallan, sallan. Ne demiştim? Kaldır. Öbürünü de. Çevir. İndir.
Pembe, mavi, kırmızı,
Renklerinden bazısı.
Ben de bir çiçek taksam saçlarıma konar mı? Bak işte güle kondu, şimdi de papatyaya.
Dön.
Rengarenk kanatları uçuşuyor baharda.
Uç. Uç. Sallan. Bir daha baştan alacağız çocuklar. İlk kıtayı. Hazır.
Küçücük kelebek, ince kanatlı melek, çiçek çiçek geziyor, bilmem ki ne arıyor. Bak işte güle kondu, şimdi de papatyaya. Rengarenk kanatları uçuşuyor baharda.
Sallan. Hazır. Bir el yukarıda, öbür el yanında. Şimdi eller yukarıda, şimdi de aşağıda. Çocuklar, dilerim sevmişsinizdir. Kelebek şarkısıyla dans etmekten keyif almışsınızdır. İki videoda ne yapmaya çalıştık biliyor musunuz? Kelebeğin yaşam döngüsünü anlatmaya çalıştık aslında. İlk videoda küçük bir tırtıldık. Daha sonra yedik yedik, büyüdük ve kozamızı ördük. Günler günler geçti. İkinci videoya geldiğimizde artık tırtıl kozadan çıktı ve rengarenk kanatlarıyla uçuşan bir kelebek oldu. Bakalım diğer videolarda neler olacak kim bilir. Hoşçakalın. AYLAvyu Öğretmen'den sevgilerle.